Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Arkadaşlar ilk başta şunu söylemek istiyorum. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Arada böyle bir iki tane değişik yorum gelse de onlara hiç cevap verme zahmetinde bulunmuyorum. Direkt engelliyorum. Yani kötü yorum yapan kişilerden bahsediyorum. Hiç kendinizi boşa harcamayın, boşa yormayın. Beni kötü yorum yaparak bezdiremezsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 3 kişi var belirli arkadaşlar. Her falımın altına otomatikman yorum yapıyorlar. 3 kişi. Belirlediğim 3 kişi. Ama sizin gitmeniz bana koymaz arkadaşlar. O 3 kişiye söylüyorum buradan. Muhakkak ki dinliyorsunuzdur. Dinleyin bence de. İyi dinleyin lütfen. Şimdi sizinle daha fazla böyle ağzımı yormak da istemiyorum. O sevgili 3 kişiye sesleniyorum. Hadi bakalım. Şimdi Koç burcunu izlemeye hazır mısınız? Koç burcu için bakıyoruz arkadaşlar. Genel kahve falıdır Ekim ayı ve bütün iki kanalımda da burçların bitmesine birkaç gün kaldı arkadaşlar. İki kanalımda da Allah'ın izniyle tamamlamış olacağım. Ekim ayı sonuna kadar faydalanabilirsiniz, izleyebilirsiniz burçları ve genel fallarımı tabii ki. Hadi bakalım başlayalım sevgili koçlar. Sizleri neler bekliyor bu ayda? Evet. <clears throat> Şu fincanımızın içi. Evet. Sevgili arkadaşlarım, sevgili Koç burcu arkadaşlarım, üzerinizde anlam veremediğiniz bir yorgunluğunuz var mı arkadaşlar? Eğer üzerinizde anlam veremediğiniz bir yorgunluğunuz varsa lütfen sağlık kontrolüne gidin arkadaşlar. Çünkü bu sol omuz ağrısı, sizde eklem ağrısı gibi bir şeyler bu ayda çıkabilir. Sol omuz ağrısı ya da sol ayak ağrısı, sol taraf çıkmış. Bunlarla ilgili bir sıkıntı olabilir. Eklem ağrısı ya da romatizmal bir şey olabilir. Tamamen üstünüzdeki gerginlik, sıkıntı bu yüzden de olabilir. Çünkü evet, aslında herhangi bir darbeye karşı kolunuz ya da bacağınız ağrımayacak arkadaşlar. Tamamen sıkıntıya bağlı. Sinir sıkışması da olabilir. Bu sol omuz ve sol ayağınızda. Bu ayda <clears throat> bu sağlık probleminle karşılaşabilirsiniz sevgili Koç burçları. Önünüze yarım yamalak birisi çıkmış. Yani aslında böyle hayatınıza yeni giren birileri var ise aşk olarak ikili ilişkilerde Bu kişi sizin istediğiniz gibi birisi olmayabilir. Yarım yamalak olabilir. Birisi tamken birisi yarım ya da çeyrek olabilir. Ama sizin onda keşfettiğiniz başka bir nokta var arkadaşlar. Sevdiğiniz, yeni ilişkiye başlayan koç burçları için söylüyorum. Vicdanlı, merhametli oluşu bunların hepsini örtüyor sizin için. Varsın olsun parası olmasın ya da şuyu olmasın buyu olmasın ama ben onun vicdanını, merhametini seviyorum diyorsunuz. Ve çok güzel de bir şey. Zaten o kişi de sizin karşınızda böyle ellerini aşağıya doğru indirmiş, hazır oldu bir vaziyette bekliyor arkadaşlar. Hazır ola geçmiş resmen. Hani siz bir şey söyleyin de hemen yapmak için bekliyor. Çok hoş çıkmış. Çok romantik çıkmış arkadaşlar. Sevgili koç burçları. Bakın, eşiniz, evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Eşiniz, 3 kişi, eşiniz, siz ve çocuğunuz. Bir yere gidiyorsunuz. O yerde eşinizin bir arkadaşı geliyor. Siz tamamen sırtınızı dönüyorsunuz. Çocuğunuzla ilgileneceğiniz zaman da bu iki kişi tuhaf konuşmalara dalıyorlar. Dalacaklar. Siz bunu kulak misafiri olacaksınız. Eve gittiğiniz zaman orada ne konuştun diye eşinize sorduğunuz zaman yok ya havadan sudan diyecek. Tamam mı? Aynen de böyle yapacak. Yok ya havadan sudan, oradan buradan diyecek. Ama siz duyduğunuz şeyin farkına sonradan varacaksınız. Bu kişi bir kefil yaptırma eşinize olabilir. Bir borç alma olabilir eşinizden. Maddi olarak bir şey beklentisi olan birisi olabilir eşinizden. Siz bunu sorduğunuz zaman tamamen inkar edecek eşiniz. Ama siz ne duyduğunuzun farkındasınız, biliyor olacaksınız. Aslında hani kötü bir şeyse izin vermeyin diyeceğim ama hani erkekler de bunu ne kadar eşlerini bu konuda dinlerler bilmiyorum. İnşallah dinlerler. Çünkü eğer maddi olarak bir hasara uğrarsa eşiniz kesinlikle bu parayı bu kişiden tahsil edemez. Edemeyecek de. Onu söyleyeyim. Siz de bu yüzden önleminizi alın sevgili koç burçları. Şöyle baktığımız zaman yani şöyle geniş ormanlık bir alan çıkmış fakat burada çarpı çarpı işaretleri var. Allah Allah. Bu mezarlık gibi bir yer olabilir arkadaşlar. Böyle ağaçlar var bir sürü. Çarpı çarpı işaretleri var. Bu mezarlık gibi bir yer olabilir. Ansızın birisinin rahatsızlık haberini alabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili koç burçları. Bir rahatsız olan birisi olabilir hanenizde. Bunun haberini bu ayda alacaksınız.
Üzülüyorsunuz tabii ki çünkü üzülünecek bir durum çünkü yakın olduğunuz için o yüzden üzüleceksiniz. Bakın hamile bir kadın çıkmış, karşısında bir erkek, o erkeğin de sırtında tekrar bir çocuk. Ay çok güzel çıkmış, inanır mısınız burası? Şimdi ilk başta şurayı bir toparlayayım arkadaşlar. Sizinle ilgili hamile haberi verebilirsiniz eşinize. Hamile olabilirsiniz arkadaşlar. Ya inşallah da öylesinizdir. Çünkü burada resmen hamile gibi çıkmışsınız. Çocuk bekleyen arkadaşlarım varsa, eğer bir tane çocuğunuz varsa o zaman ikinci bebek sizin için sürpriz olacak. Çünkü eşiniz karşınızda ağzı açılmış bir şekilde şokları yaşıyor. Sürpriz olmuş anladığım kadarıyla baya bir. Fakat çok seviniyorsunuz ailece, onu söyleyeyim. Hatta eşiniz diğer çocuğunuzu sırtınıza almış. İnşallah öyle olur. Ve ondan sonra da hanenizin, o haberden sonra hanenizin içine girecek olan 3 kişi var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın burada bir tane ev çıkmış arkadaşlar. Bu evin çatısı var. Bacası tütüyor. İki gözle de olsun benim olsun diyorsunuz. Eğer koç burçları ev alma niyetindeyseniz arkadaşlarım çok güzel adımlar atabilirsiniz bu ayda. Önünüz açık. Eğer sağlam adımlarla ilerlerseniz alnınızdan akıyla bu ev işinden ayıklanabilirsiniz, sıyrılabilirsiniz. Çünkü borçsuz bir tek Allah, borçsuz bir tek Allah'a mahsusdur arkadaşlar. Hepimizin borcu var, harcı var. Ama sağlığımız yerinde çok şükür diyoruz en azından. Fakat siz bu evi tamamlamak için sanki bu evin mesela kabadan alıyorsunuz ya, çatısı var ama pencereleri yok. <clears throat> Yani öyle bir durum olabilir. Hani daha ucuza mal etmek için, evi almak için böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Elinize böyle bir fırsat geçebilir. Çünkü gerçekten fırsat diyorum. Mesela alacağınız ev 400 bin liraysa atıyorum. O zaman yarı yarıya fiyat düşecek. Çünkü o ev yarım olacak alacağınız ev. Belki içini siz tamamlayacak olabilirsiniz. Sevgili dostlarım, koç burçları. Çok karşılıklı görüşmeleriniz var. Birisini karşınıza almışsınız, resmen fırçalıyorsunuz. Fırçalayacaksınız. Hem de bu yakın zamanda olacak arkadaşlar. Ekim'in ilk haftası gibi. Demediğinizi bırakmıyorsunuz fakat o kişi ağzını açıp tek kelime etmeyecek. Çünkü gerçekten suçlu. Kafasını yere eğmiş ve sizin söylediklerinizi dinliyor. Bu daha önce sizin yaptığınız uyarılara uymayan birisi arkadaşlar. Tekrar aynı uyarıları yerine getireceksiniz. Fakat suçlu olduğu için size sesini çıkartamayacak sevgili dostlarım. Öyle söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Yalnız koç arkadaşlarım varsa, ex ya da platonik aşk yaşayan arkadaşlarım varsa bu ay erkek takipçilerim için söylüyorum. Adım atmak için tam zamanı sevgili koçlar. Eğer kadın takipçilerim izliyorsa karşı tarafında sizin onu sevdiğinizden eminseniz, birbirinizde aynı duyguyu hissediyorsanız siz de adım atabilirsiniz arkadaşlar. Bu ayıp günah bir şey değil. Kadınlar adım atmaz diye bir şey yok.
Adım atabilirsiniz. Bu ay önünüz açık arkadaşlar. Eminim geri çevrilmeyeceksiniz. Öyle düşünüyorum sevgili Koç burçları. Ne kadar güzel bir fal oldu ya. Vallahi çok güzel bir fal oldu. Şimdi sizin enerjiniz tutuyor arkadaşlar. O kadar fal baktım. 400'ün üzerinde yanlış bilmiyorsam. 400 diyelim en az. Bir 2-3 gün önce falda kendini kapattınız. Bir burçtaydı, başka bir burçta arkadaşlar. Oraya hiç giremedim mesela. Enerjilerini hiç hissedemedim. Ben de enerjim geçmemiş olması lazım. Çünkü hiçbir şey hissetmedim. İlk defa oldu ve yıllardan beri bakıyorum. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Demek ki karşı taraf bayağı bir sıkıntılıydı diye düşünüyorum. Sevgili koçlar, şöyle kabarık saçlı hanenizde birisi var mı? Kıvır kıvır saçları, kabarık saçlı. Onun beklediği bir şey var, beklentisi var. Sizden olabilir, hanenin diğer fertlerinden, o evde yaşayan diğer fertlerden olabilir. Bir beklentisi var bu kişinin. Saçları böyle kabarık kabarık kıvırcık birisi. Hepinizi karşısına dizmiş. Sen bunu yapacaksın, sen şunu yapacaksın, sen şuraya gideceksin diye size talimat veriyor. Ve Allah var ki yukarıda siz de bütün söylediklerini sizinle birlikte hepiniz aynı şeyi uygulamaya geçiyorsunuz. Kırmıyorsunuz bu kişiyi çünkü çok seviyorsunuz. Ve bu ayda da size talimatları devam edecek arkadaşlar. Bence ilerisi için bu kişi plan yapıyor olabilir. Yani ileriki yaşantınızda o hanenin içinde sürekli kalamayacaksınız ya da kalacaksınız. Dışarıya çıktığınız zaman neler yapabildiğinizi görmek için bu kişi size bu talimatları verecek olabilir ve bu ayda da devam edecek. Ama sizin o kadar çok hoşunuza gidiyor ki bazen aman ya diyorsunuz ama hepiniz birden çok da hoşunuza gidiyor. Çok çirkin suratlı bir insan çıkmış. Gözleri böyle iri, patlak gözlü bir şey. Burnu uzun. Bakın şimdi iyi dinleyin arkadaşlar bu tarifi. Gözleri patlak, iri, burnu uzun, ağzı da küçücük. Tam tersi yani şu gözlere, şu buruna o kadar küçük ağız. Gelin de siz inanın yani. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bu böyle hanenin yukarısında evden böyle aşağıya doğru bakıyor bu kişi. Bakın bu sizin üst komşunuz olabilir. Apartmanda yaşadığınız alt komşunuz olabilir. Bu kişiyle kavgalıklı olabilirsiniz. Daha önce yaşamış olduğunuz tartışmalardan dolayı kavgalıklı olabilirsiniz. Apartmanda gördüğünüz zaman birbirinize selam vermiyorsunuz. Vermeyeceksiniz. Fakat bu kişiyle tekrar bir tartışmanız var. Çok çirkin birisi çıkmış burada yalnız. Ciddi söylüyorum, çok çirkin birisi çıkmış. Ve bu kişinin elinde bir kilit var. Ev sahibiniz olabilir.
Onu da söyleyeyim. Ya üstünüzde oturuyor ya altınızda oturuyor. Bu kişi böyle patlak gözlü, uzun burunlu, küçük ağızlı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ve elinde de bir tane ev anahtarı var. Ev sahibiniz büyük bir ihtimal. Bu kişiyle konuşmuyorsunuz, bir tartışma yaşamışsınız ve bu tartışmalar bu ayda da devam edecek. Dikkat edin. Sizi evden çıkartmaya kadar tehdit edebilir. Öyle söyleyeyim sevgili koçlar. Evet arkadaşlar, bu ayda zaten bir aylık bir süreç. Neler yaşayabileceğinize, neler yaşayacağınıza baktık arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı geceler.